Merhaba sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle birlikte bu videomuzda 6. sınıf Sosyal Depom denemelerinden deneme 12'nin sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi aile içindeki demokrasi örnektir? Sınıf başkanı seçimle seçilmesi diyor. Sınıf başkanı nerede olur? Okulda olur. O zaman bu aile değil, okuldaki demokrasi örnektir. Seçimler yoluyla yönetime katılma. Bu da aile içinde olan bir şey değil. Toplum içinde olan bir şey. O zaman toplum içindeki demokrasi örnektir. Öğrencinin okul kulüplerine katılması. Öğrenciler okul kulüplerine katılıyorsa nerede katılır? Okulda. O zaman ailede değil, okuldaki demokrasiye örnektir. Taşınılacak yeni evin kararının birlikte alınması. Aile fertleri birlikte karar aldı. Ne için? Aile için. O zaman bu aile içindeki demokrasiye örnektir. Yani doğrudur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi hem hakkımız hem de sorumluluğumuzdur? Vatan hizmeti bir sorumluluktur. Vergimizi vermek bir sorumluluktur. Kanunlara uymak bir sorumluluktur. Yani görevlerimizdir. Fakat oy kullanmak hem bir haktır hem de bir sorumluluk. Bizler seçimlere gider oy kullanırız. Bu bizim hakkımızdır. Aynı zamanda yöneticileri seçerken kullanmamız da gerekir. Yönetici belirlemek için. Bu da bizim sorumluluğumuzdur. Yani oy kullanmak hem bir hak hem de bir sorumluluk. Yukarıda bilgisi verilen hak türü hangisidir diye sormuş. Haksızlığa uğradığımız zaman bağımsız mahkemelerce bu hakkımızı kullanırız. Bakın bağımsız mahkemelerce demiş. Mahkeme nereden gelir? Yargılamaktan gelir. O zaman buradaki hak da yargı hakkı olur. Yani bizler bir haksızlığa uğradığımız zaman bu hakkımızı bağımsız mahkemeler aracılığıyla ararız. Biz buna yargı hakkı diyoruz. Yani kimse demokratik ülkede sahipsiz değildir. Herkes kanunlar çerçevesinde hakkını arayabilir. Tüketici hakkı bir şey aldığınız zaman olur. Eğitim hakkı okuma yazmayla alakalıdır. Bununla bir alakası yok. Yaşam hakkı zaten çok farklı bir şey. Yani direktmen canımızın olmasıdır. Yani canımızın elimden alınmaması, kimsenin bizi öldürememesidir. Budur yaşam hakkı. Burada bahsettiği şey yargılamaktan hakkında kalsın, yargı hakkı. Yukarıda bilgisi verilen hak türü hangisidir diye sormuş. Herhangi bir mal veya hizmeti satın alan kişinin korunması ve haklarının güvence altına alınması için belirlenmiş olan haklardır diyor. Bakın herhangi bir hizmeti satın alan kişi. Satın alan kişiye biz ne diyoruz? Tüketici diyoruz. Onun korunması için verilen hak da tüketici hakkı olur. Bilgisi verilen dijital platform hangisidir diye sormuş. İçinde sesli kitap, ders sunumları, videolar, çalışma kitapları gibi birçok içerik bulunmaktadır. Tüm öğrenciler ücretsiz bir şekilde ulaşabilmektedir diyor. Siz öğrencilerin ulaşabildiği, kullandığı bu sistem EBA'dır. EBA'da ne yapıyorsunuz? Dersleri dinleyebiliyorsunuz. Oradaki kitaplardan yararlanabiliyorsunuz. Tüm bunlar EBA'da mevcut. Ve burada bilgisi verilen dijital platformda EBA olmuş olur. Yukarıda bilgisi verilen hak türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hiç kimse iznimiz olmadan evimize zorla giremez. Ev nedir? Bir konuttur. O zaman burada evine de kimse giremiyorsa senin konutun dokunulmaz. Yani ne oldu? Konut dokunulmazlığı hakkı oldu.
Unutmayın, ev bir konuttur. Konutuna kimse giremiyorsa, dokunamıyorsa da bu konut dokunulmazlığı hakkı olur. Yukarıdaki yer alanlardan hangileri demokratik devletin özellikleri arasında yer alır? Demokratik devlet diyor. Halk kendi yöneticilerini kendi seçer. Evet, demokrasilerde halk kendi yöneticisini kendisi seçer. Yani doğrudur. Kişi egemenliği vardır. Hayır. Kişi egemenliği krallıklarda, monarşilerde olur. Demokrasilerde kişi egemenliği olmaz. Yönetici seçimle başa gelir. Yani halk egemenliği vardır. Ülke halkındır. O yüzden kişi egemenliği değil, halk egemenliği vardır. Kişi hak ve hürriyetleri yani özgürlükleri kanunlarla güvence altına alınmıştır. Evet, demokrasilerde herkesin bu hakları güvence altına alınmıştır anayasa tarafından. Herkes de bu haklara sahiptir. Yani bu da doğru. Bize de hangisi demokratik devletin özellikleri diye sormuş. 2 hariç, yani 1 ve 3 olacak. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıda bilgisi verilen hak türü hangisidir diye sormuş. Kişinin hem beden hem ruh bütünlüğüne dokunulmamasını öngören haktır. Bakın, kişiye dokunmamaktan bahsediyor. Kişiye dokunmamak varsa ne olur? Kişi dokunulmazlığı hakkı olur. Eğer resim çekip paylaşmaktan bahsetse bu özel hayatın gizliliği olacaktı. Evle ilgili bir şey olsa konut olacaktı. Mahkemelerle, yargılamakla ilgili, hak aramakla ilgili bir şey olsaydı yargı olacaktı. Burada kişinin dokunmamasını söylüyor. Yani beden ve ruh bütünlüğü. Yani her anlamda kişi dokunulmazdır diyor. Sen onu dövemezsin de hakaret de edemezsin anlamına gelir bu. Bu da kişi dokunulmazlığı hakkı olur. Yukarıda boş bırakılan yere hangi hak gelmelidir diye sormuş. Geçenlerde komşumuzun evine iki polis memuru geldi. Fakat arama izinleri olmadığı için komşumuz polisleri içeri almadı. Çok şaşırmıştım. Babama komşumuzun böyle bir hakkı var mı diye sorduğumda hepimizin böyle bir hakkı varmış. Anayasamızın bizlere tanımış olduğu nokta nokta hakkımız ile ilgiliymiş. Bakın, eve girememiş. Polis gelmiş, arama izni yok. Arama izni yoksa ne yapar? Eve giremez. Neden eve giremez? Çünkü onun konut dokunulmazlığı hakkı vardır. Ev bir konuttur. Ve senin evine kimse zorla giremez. Anayasa bize bu hakkı vermiş. Yani senin konut dokunulmazlığı hakkın var. Eğer bir arama izni yoksa da evine hiç kimse zorla giremez. Burada da bu durum olduğu için cevabımız konut dokunulmazlığı hakkı olacaktır. Buna göre e-okul hangi hakkımızı karşılamaya yönelik tasarlanmıştır diyor. E-okul üzerinden not, devamsızlık, nakil gibi bilgimizi takip edebilmekteyiz. Bakın, not, devamsızlık, nakil. Bunlar hepsi neyle alakalı? Okulla, yani eğitimle alakalı. O zaman burada bizim eğitim hakkımız karşılanmaya yöneliktir. Zaten e-okul adı üzerinde bizim de çok çok kullandığımız, hepimizin yararlandığı bir uygulama. Burada bizim okul hayatıyla alakalı olduğu için eğitim alanında olmuş olur. Buna göre Doğan hakkında aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Doğan çok beğendiği spor ayakkabı indirime girince satın almıştır. Fakat eve geldiğinde ayakkabıda deforme olan bir yeri fark etmiştir. Hemen fişini ve ayakkabı yanına alarak mağazaya gitmiştir. Durumu anlatmış ve ürünün değiştirmesini istemiştir. Aksi takdirde dilekçesini yazarak tüketici hakem heyetine başvuracağını söylemiştir. Mağaza müdürü Doğan'ın bilinçli bir vatandaş olduğunu fark ederek ayakkabısını değiştirmiştir diyor.
Empatiye önem vermektedir diyor. Burada empatilik bir durum yok. Yani burada Doğan kendisini mağaza müdürünün yerine koymamış. Aa, mağaza müdürü olsaydım şöyle yapardım demediği için biz burada empati hakkında bir çıkarım yapamayız. Yardımlaşmaya dikkat etmektedir. Burada Doğancığım işte yardımseverlik bir durumu yok. Gidip de mağaza müdürüne yardımcı mı olmuş? Hayır, kendi hakkını aramış. Burada yardımlaşma ile ilgili bir durum yok bu yüzden. Ön yargılı davranmaktadır. Ön yargılı davranacak bir durum da yok. Götürmüş, haklarını biliyor, mağaza müdürüne vermiş. Mağaza müdürü de gerekeni yapmış. Burada insanlar hakkında bilmeden bir fikir yürütmemiş ki. Biz o yüzden burada ön yargılı davranmaktadır diyelim. Haklarının farkındadır. Evet, haklarının farkında. Bakın, fişini almış. Fişiyle gitmiş. Dilekçe yazmış. Dilekçe yazması gerektiğini biliyor. Hatta tüketici hakem heyetine başvuracağını söylemiş. Yani sen benim o hakkımı karşılamazsan ben hakkımı bir üst mercide arayabilirim. Bunu biliyorum demiş. O zaman demek ki Doğan haklarının farkındadır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Yani Doğan haklarının farkında bir vatandaştır. Bu parçada teknolojinin hangi yönüne vurgu yapılmıştır diyor. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte hayatımız birçok alanda değişimler meydana gelmiştir. Önceden evleri bizler süpürürken şimdi yerimize robot süpürgeler bizim yerimize bu işi yapıyor. Mağaza dükkan dolaşıp istediğimiz ürünü ararken şimdi internet üzerinden şıp diye buluyoruz demiş. Baktığımız zaman uzun zaman içinde gelişme göstermiştir. Burada teknoloji ne kadar süre içinde gelişti? Buna dair bilgi var mı? Yok. Sadece şu anda hayatımızı kolaylaştırmış. Bunu biliyoruz. Hele. Yaşantımızı kolaylaştırmıştır. Evet, az önce söyledim. Bildiğimiz tek şey bu. Yaşantımızı kolaylaştırmış. Önceden evi biz süpürürken şimdi onlar süpürüyor. Önceden biz elde çamaşırları yıkarken şimdi onlar yıkıyor. Önceden mağaza mağaza, dükkan dükkan dolaşıp bir şey bulmaya çalışırdık. Şimdi internetten pıt pıt diye buluyoruz hemen. Bu ne yapmış? Bizim yaşantımızı kolaylaştırmış. O yüzden biz buna ulaşırız. Yani burada vurguladığı şey de budur. Artık çalışmamıza gerek bırakmamıştır. Hayır, öyle bir şey yok. Tabii ki çalışmalıyız. Sadece işimizi kolaylaştırdı. Mağaza ve dükkanları olumsuz etkilemiştir. Burada mağaza ve dükkanları olumsuz etkilediğini söylememiş ki. Mağaza ve dükkanda internet üzerinden satışını yapabiliyor sonuçta. Onlar için daha belki karlı da olmuş olabilir. Biz bu durumu bilemeyiz. Çünkü burada bunu anlatmamış. Burada anlattığı şey nedir? Bizim yaşantımızı kolaylaştırdı. Bu yüzden cevabımız bu canın B'si olacaktır. Buna göre e-nabız hangi hakkımızı karşılamaya yönelik tasarlanmıştır diyor. E-nabız üzerinden tahlil sonuçlarımızı görebilmekteyiz. Sonuçlarımızı anında olduğumuz yerden ulaşma imkanı sağlıyor. Bakın tahlil. Tahlil nedir? Bir sağlık problemi yaşarsan bununla alakalıdır. Gider bir kan verirsin. Bu kanın sonuçlarını beklersin. Biz buna tahlil sonuçları deriz. O zaman bunların hepsi neyle alakalı olmuş olur? Sağlıkla alakalı. Zaten e-nabız dediğimiz şey Sağlık Bakanlığı tarafından sağlık hizmetleri için yapılmış bir uygulama. O yüzden bizim sağlık hakkımızı karşılamaya yöneliktir. Buna göre hangi hak hakkında örnek verilmemiştir diyor.
Sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerden temel haklara dair birer örnek vermelerini istemiştir. Öğrenciler ise sıra sıra şu örnekleri vermişlerdir. Irmak, haksızlığa uğradığımız zaman hakkımızı bağımsız mahkemelerde arayabiliriz. Bakın bağımsız mahkemeler varsa yargılamaktan gelir yargı hakkı. O zaman yargı hakkını eledik. Veli'ye bakıyoruz. İznimiz olmadan kimse bize ait fotoğrafları paylaşamaz. Benim hayatım özel. Sen benim hayatıma dair bir bilgiyi paylaşamazsın. Bu ne olur? Özel hayatın gizliliği olur. O zaman özel hayatın gizliliği hakkını da eledik. Çağrı'ya bakıyoruz. Ayıplı mal satın almamız durumunda iade etme veya değiştirme hakkımız bulunmaktadır. Ayıplı mal alan kişi biz ne diyoruz? Tüketici. O zaman burada tüketici korunmaya çalışırsa ne olacak? Tüketici hakkı olacak. O zaman tüketici hakkını da eledik. Geriye ne kaldı? Düşünce ve ifade özgürlüğü hakkı kaldı. Ona dair bir bilgi yok. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre 6M sınıfı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 6M sınıfı öğrencileri öğretmenlerini çok sevmekte ve öğretmenlerini mutlu etmek için tüm derslerden herkesin yüksek not almaları için anlaşmışlardır. Bunun için de aralarında görev dağılımı yapmışlardır. Fen bilimleri dersi iyi olan öğrenciler iyi olmayanları çalıştıracak. Sosyal bilgiler dersi iyi olanlar iyi olmayanları çalıştıracak. Matematik dersi iyi olanlar olmayanları çalıştıracak. Nokta nokta nokta. Bu şekilde anlaşıp sıkı bir şekilde çalışmışlardır. Yazılılardan da hepsi 100 tam puan alarak öğretmenlerini çok mutlu etmişlerdir. Haklarının farkındadırlar. Burada haklarını bir şey talep etmemişler ki haklarının farkında olduğunu söyleyelim. Örnek veriyorum, Doğan olayında olduğu gibi ayakkabısıyla ilgili bir süreç vardır. Bunu bildiği için dilekçe hakkını kullanıp hakkını aramış. Böyle bir durum yok. İşbirliği sağlamışlardır. Evet, burada işbirliği var. Nereden anlıyoruz? Bakın bütün sınıf öğrencileri hangi derste kim iyiyse kötü olanı çalıştırmış. Bir işbirliği dağılım yapmışlar. O zaman işbirliği sağlamışlardır. Biz bunu söyleyebiliriz. Kültürlerini önemsemektedirler. Burada kültürel bir durum yok. Direktmen eledik. Çevreye karşı duyarlıdırlar. Çevre alanında bir çalışma yapmamışlar. Öğretmenlerine karşı bir işbirliği yapmışlar. Onu mutlu etmek için. O zaman bunu deliriz. Burada öğretmenlerini mutlu etmek için kendi aralarında bir işbirliği yapmışlar. Ve bu işbirliği sonunda da başarılı olmuşlar. Yani o yüzden bizim buradaki cevabımız B şıkkı olacaktır. Yani işbirliği yapmışlardır. Bu parçadan hareketle temel haklar hakkında çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren temel haklara sahip oluruz. Bu hakları kullanma yetkimiz bulunmaktadır. Fakat herhangi bir hakkımı kullanmayacağım ve ben bunu başka birine veriyorum diyemeyiz. Örnek olarak hepimizin eğitim hakkı var. A kişisi ben eğitim hakkımı kullanmayacağım, B kişisine bu hakkımı vermek istiyorum diyemez. O hak sadece ona verilmiştir. Yalnızca o kullanabilir. Herhangi bir hakkı gasp edildiği takdirde de hakkını yasal yollarla arayabilir. Kanunlarda da temel haklarımız belirtilmiştir. Sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz sürece kısıtlanamaz. Devlet güvencesindedir demiş. Evet, burada yasal yollarla hakkımızı arayabilmemiz devlet güvencesinde olduğunu gösterir ve doğuştan bize bu haklar verilmiş. Yani doğrudur. Devredilemez diyor. Evet, bakın biz bunları başka birine veriyorum diyemem demiş. O zaman demek ki bunu devredemezsin. O hak sadece sana verilmiştir. Herkesin hakkı kendine.
Ben bu hakkımı kullanmıyorum, başka birine veremiyorum diyorsan burada demek ki devredilemez. Yani doğrudur. Doğuştan kazanılır. Evet, dünyaya geldiğimiz andan itibaren dediği için o zaman doğuştan kazanıldığı da vardır. Yani doğrudur. Hiçbir durumda kısıtlanamaz. Hayır. Bakın ne demiş? Sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz sürece kısıtlanamaz. Yani sen sorumluluğunu yerine getirmezsen o zaman bazı haklarından feragat edebilirsin. Örnek veriyorum, suç işledin, hapse atılırsın. Özgürlüğün elden gider. Okul kurallarına uymadın, okuldan atıldın. Eğitim hakkın elinden alınır. Yani o zaman hiçbir durumda kısıtlanamaz demiyoruz. Bakın, sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz sürece kısıtlanamaz diyoruz. Fakat burada ne demiş? Hiçbir durumda kısıtlanamaz demiş. O yüzden yanlıştır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu durumda Arda'nın hangi davranışta bulunması doğru olur? Arda ve ailesinin evinin kapısı şafak vaktinde çalınmıştır. Hasta olan babası oldukça panik olan Arda'ların evinin kapısı çok gürültülü peş peşe çalınınca Arda'nın babası iyice panik olmuştur. Arda babasının aksine soğukkanlı bir şekilde kapıyı açmış ve karşısında polisleri görmüştür. Polisler evi arayacaklarını söylemiştir. Bu durumda şimdi Arda ne yapacak onu bize sormuş. Babasını sakinleştirmelidir. <laughs> Bence de kesinlikle babasını sakinleştirmelidir. Yoksa kalpten gidebilir. Çok paniktir kendisi. Ama burada tabii ki bunu yapmayacağız. Babasını sakinleştirmek yerine burada polislere başka soruları sorması gerekir. Bunu eledik. Arama yapmalarına yardımcı olmalıdır. Hayır. İzin belgeleri var mı yok mu benim bunu görmeden neden hemen aramalarına izin versin ki? Ele. Kapıyı kapatarak kilitlemelidir. Hayır, bu da suç. Sonuçta karşındaki polis. Bir sorarsan arama iznin var mı yok mu diye. Eledik. Arama izninin olup olmadığını sormalıdır. Evet, bunu yapmalıdır. Çünkü bizim konut dokunulmazlığı hakkımız var. Eğer arama izinleri yoksa bizim evimize girip arama yapamazlar. Çünkü konut dokunulmazlığı hakkımıza aykırıdır. Bu yüzden sorarız, arama izniniz var mı yok mu? Arama izinleri varsa aramalarına izin veririz. Yoksa aramalarına izin vermeyebiliriz. Yani burada cevabımız A şıkkı olacaktır. Yani Arda babasını sakinleştirmek yerine ilk önce polislere arama izinleri var mı yok mu bunu sormalıdır. Yandaki görsel hangi hakkımıza yönelik tasarlanmış olabilir? Fişini al, mağdur olma. Kim fişini alır? Bir ürün alan kişi. O kişiye biz ne diyoruz? Tüketici. Burada da tüketicinin mağdur olmaması varsa o zaman bu tüketici hakkı olur. Yani A şıkkı olacaktır. Buna göre Alperen hangi örneği verirse yaşadığı ildeki demokrasi örneklerine doğru örnek vermiş olur. Merhabalar, ben Alperen. Sizlere yaşadığım ilden kısaca bahsetmek istiyorum. Yaşadığım il çok tatlı ve şirindir. İlimizde demokrasi etkilidir. Birçok demokratik örnek verebilirim. Şehrin önemli geçim kaynağı tarım. Burada bir ekonomik faaliyet var. Demokratik bir şey değil. Halkın dilekçe vererek fikirlerini yöneticilere iletmesi. Eğer sen fikrini iletiyorsan bu demokratik bir şeydir. Halkın dediği için de bu toplum içindeki demokrasi örnektir. Yani doğru.
Belediye başkanının darbeyle başa gelmesi, yani zorla başa gelmesi, bu demokratik değil, antidemokratik bir uygulamadır. Ele. Hayvancılık faaliyetlerinin yaygın olması, hayvancılık da bir ekonomik faaliyettir. Bunun demokrasiyle bir alakası yok. Eledik. Burada demokratik olan halkın dilekçe vererek, yani fikirlerini belirterek katılımcı bir şekilde dahil olmalardır. Bu yüzden cevabımız bu canın B'si olacaktır. Buna göre haklarımızdan hangisi doğuştan kullanamayız? Haklarımızın bazılarını doğuştan kullanamayız. Onları kullanabilmemiz için belli bir yaş ve kritere ulaşmamız gerekir. Bakalım hemen. Yargı hakkı. Yargı hakkını biz her daim kullanabiliriz. Yani 5 yaşında da olsan 50 yaşında da olsan bir haksızlığa uğradığın zaman hakkını arayabilirsin. Bu doğuştan vardır. Tüketici hakkı, 3 yaşında da gidip bakkaldan ekmek alabiliyorsun. 50 yaşında da gidip bakkaldan ekmek alabiliyorsun. O zaman burada doğuştan kullanırsın. Yaşam hakkı zaten hiçbir durumda bunun bahsi yok. Çünkü sen doğduğun andan itibaren yaşam hakkına sahipsin. Yaşam hakkın elinden alınırsa yoksun, öldün demektir. O zaman bunu da aldık. Fakat seçme ve seçilme hakkı için ne yapmamız gerekiyor? 18 yaşını doldurmamız gerekiyor. Yani doğuştan biz direktmen seçme ve seçilme hakkını kullanamıyoruz. 18 yaşını beklemek zorundayız. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet sevgili sosyal depomcular, sizlerle birlikte deneme 12'nin sorularını birlikte çözümledik. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.